Gündemden merhaba. Havaların iyiden iyiye ısınmaya başladığı bu günlerde İstanbullular da yavaş yavaş piknik alanlarına akın etmeye başladı. İstanbullular eskiden buldukları bir ağacın gölgesine örtü sererek ya da bir yeşil alana kurularak piknik yapıyorlardı. Ancak kentlerin kimliğinin değişmesiyle birlikte piknik alanları da değişmeye başladı. Biz bugün örnek bir piknik alanını Sultangazi Belediyesi kent ormanını ve piknik alanını sizlere tanıtacağız. Tabii şehrin göbeğinde bu kadar güzel piknik alanı varken artık hanımlar da evde oturmak istemiyor. Ee, alıyor çayını, malzemesini buraya geliyor. Burada e, bir kadınlar toplantısı yapıyor adeta. Sizi tanıyalım.
Ee, Esma Bulut.
Nereden geldiniz?
Biz Esenler'den be- beraber geldik grup olarak. Çok güzel beğendik burayı. Geçen sene de gelmiştik. Bu sene de geldik güzel oldu yani çocuklar için.
Eskiden bu tür toplantı alanları, bu tür piknik alanları yokken eskiden ee, daha çok evde mi geçiriyordunuz zamanınızı?
Genelde evimizde geçiriyorduk.
Şimdi bu tür alanlar var artık. Siz e, arkadaşlarınızla geliyorsunuz.
Daha çoğalmasını, daha fazla olmasını istiyoruz. İstanbul'da çok büyük bir ihtiyaç.
Tabii böyle güzel bir yaşam alanına gelince bir ailenin sofrasına konuk olmadan gitmek de olmazdı. Biz de en yakın sofraya, bu güzel sofraya konuk olduk. Efendim,
Sağ olun, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz. Buraya yapan da, yapana da Allah razı olsun. Böyle bir hizmeti herkes yapamaz. Yapanlara teşekkürler canım.
efendim sizi tanıyalım.
Efendim?
Sizi tanıyalım. Adınız nedir?
Ha benim adım İsmail. Biz Kars'tan geldik. Karslıyık. Burada evlerimiz var.
Aha.
Ha.
İsmail amca siz emekli misiniz?
Evet emekliyik.
Nereden emeklisiniz?
Biz emekliyik. Ben Fransa'dan emekliyim.
Ta Fransa'dan emekli olup Türkiye'ye geldiniz.
Ha. Türkiye'ye geldik.
Nasıl buldunuz bu atmosferi? Nasıl bir ortam?
İyi Allah'a şükür çok iyi.
Emekliliğin tadını böyle mi çıkarıyorsunuz? Böyle keyifli sofralar.
E bir, bazen bazen artık her zaman değildi. Bazı böyle canımızın istediği zamanları böyle yerlere gezmeyi seviyoruz.
İstanbul'a bu kadar yakın bir mesafede olan bu alanın mimarı da Sultangazi Belediye Başkanı Sayın Cahit Altunay. Efendim gerçekten olağanüstü bir eser ortaya çıkarmışsınız. Bir farklı bir yaşam alanı burası. Ee, nereden çıktı bu fikir?
Aslında yeni bir ilçe sayılırız. Gazi Osman Paşa'dan ayrıldıktan sonra aday gösterildiğimde önceden insanların hayalleri olur, projeleri olur. Biz de bu projelerin içinde şunu söylemiştik. Eğer burada görev alırsak burada e, Pierre Loti'den Haliç manzarası neyse, Çamlıca'dan Boğaz size ne kadar büyük bir haz veriyorsa aynı güzelliği, aynı sevinci yaşayacağınız mekanlar üreteceğiz dedik.
Bu tür yaşam alanları özellikle kentin griliğinde, kentin o gürültüsünde gerçekten bunalan kent insanına büyük bir e, rahatlık sağlıyor, bir nefes aldırıyor. Ne dersiniz?
Şimdi daha evvel burada grupları ziyaret ettiğimde hangi mahalleden geldiğini sordum. Dedi ki vatandaş ben Pendik'ten geliyorum. Dedim tabii ki Pendik'ten buraya kadar piknik alanı bulamadınız mı dedim.
İstanbul'un karşı yakasından.
Hayır dedi internetten baktım. Teme çok yakın ve benim yol güzergahına baktığımda çabucak gidebileceğim bir yerde 20 dakikada geldim.
Hemen sizi bulmuşken sorayım.
Tercih edilen yer oluyor o zaman.
Hemen sizi bulmuşken sorayım. Burası Taksim'e, İstanbul'un göbeğine, İstanbul'un merkezi yerine ne kadar mesafede arabayla?
Şimdi sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz çok güzel tüneller yaptı. Şu anda biz Taksim dediğiniz yere veya Dolmabahçe'ye sadece 12 dakikada gidebiliyoruz.
Evet.
Bu kadar kolaylaştı.
Yani İstanbul'un en kalabalık mekanlarında yaşayan İstanbullular hafta sonu bir piknik alanı bulmak istiyorlarsa 12 dakika mesafede işte bu piknik alanına geliyorlar. Merhabalar, afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Siz nereden geldiniz?
Nehir Turan İlköğretim Okulu'ndan geldik.
Neresi, nerede bu?
Esenler.
Ee, böyle bir sofra kurmak fikri nereden geldi?
Öğretmenlerimizin ve bizlerin fikriydi.
Katkılarıyla. Evet.
Peki e, böyle bir ortamı paylaşmak, böyle güzel bir atmosferi paylaşmak e, nasıl bir duygu? Neler söylemek istersin?
Çok güzel bir şey. Hepimiz farklı yörelerin insanıyız ama bir aradayız. Çocuklarımız da aynı şekilde. Çok güzel.
Çocuklar nerede şu anda?
Çocuklar e, gördüğünüz gibi gözetimimiz altında oynuyorlar.
Onlar oynarken siz yemeğinizi yiyorsunuz, sohbetinizi.
Önce onları doyurduk, sonra biz yemek yiyoruz.
Afiyetler olsun.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bu bölümde farklı bir kuşak var. Öğrenciler gelmiş buraya. İşte bu e, zamanı fırsat bilerek buraya gelmişler. Zamanlarını değerlendiriyorlar. Siz hangi okuldansınız?
Şair Abay Konanbay Lisesi.
E, sınav dönemi.
Sınav dönemi, son sınavlar.
Nasıl geçiyor sınavlar?
Güzel işte bakalım çalışıyoruz.
Stresli mi?
Çok hem de yani bir günde üç sınav oluyoruz.
Peki bu alana gelmek, bu stresi atmak için size bir fırsat sundu mu?
Evet, tabii ki de.
Kaç kişi geldiniz bugün buraya?
Altı kişi.
Hı.
Altı.
E, zaman zaman böyle doğaya çıkar mısınız rahat nefes almak için?
Evet çıkarız. Sürekli geliriz. Geçen hafta falan da gelmiştik hatta.
Hı hı.
Güzel oluyor yani.
Ben şimdi parkın diğer bölgelerini gezeceğiz. Oradan da size parkın özellikleriyle ilgili bilgi almaya devam edeceğiz. Madem biz de buraya geldik, bir ata binelim, deneyelim dedik. Bakalım yapabilecek miyiz?
Tabii bu piknik alanının içinde bu kadar güzel bir ortam ve bu kadar güzel bir atmosfer varken aslında profesyonel bir tiyatroya da çok gerek kalmıyor. Halk burada kendi tiyatrosunu kendisi yapıyor. Görüyorsunuz burada öğrenciler okullarında sergileyecekleri oyunları, provalarını burada yapıyorlar.
Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir hamlede fındıklı sırtlardan tam vaktinde yetişti Mustafa Kemal Paşa. Yıldırım sedasıyla dedi.
Başkanım burası adeta bir kültür merkezi gibi çalışıyor. Ne dersiniz?
Şimdi burada çok farklı etkinlikler yapıldığı gibi aslında başka şeylere de şahit olduk. Ee, belki gittiniz biliyorsunuz İtalya'da İspanyol merdivenleri var.
Evet.
1950 yıllarda o günün ünlü sanatçıları bir film çevirmişler orada. Ve bu merdivenlerde sadece oturmuşlar.
Evet.
Şimdi aynısını bizim bu sinema olarak yaptığımız yerde görebilirsiniz. Ben günün hangi saatinde gelsem burada oturanları buluyorum.
Evet.
Ya eşleriyle ya sevgilileriyle ya da çocuklar kendi aralarında arkadaşlarıyla oturuyor. Böyle bir kültür oluştu burada.
Evet ama burası gerçekten olağanüstü bir manzara. Burada oturup da şu güzel doğayı seyretmemek mümkün değil. Ee, bugün de öğrenciler çok güzel bir performans sergiliyor. Siz bu imkanı onlara sunmuşsunuz. Ee, daha önce bu tür şeylere tanıklık ettiniz mi burada?
Şimdi tabii ki onlar burada adeta amatörce şu anda ders görüyorlar. E, hatalarını hocaları söylüyor. Daha sonra salonlarda bu tiyatroyu sergileyecekler. Ama biz burada onlara profesyonel manada bu imkanları sunacak şekilde de hazırız. Bu gördüğünüz yerin altında soyunma kabinleri var, farklı yerlerimiz var. Ama daha güzeli şimdi bu sene yazın bütün yaz boyunca burada sinema ve vizyondaki filmler gösterilecek. Bunu planladık. Akşamları çocuklarımız, e, yengelerimiz, abilerimiz gelip bu filmi izleyebilirler. Ve baraj manzaralı temiz havada böyle bir yazlık sinema zevkini burada yaşayabilirler.
Bu bölgedeki en güzel noktalardan biri de şu anda üstünde bulunduğumuz bu seyir kulesi. Zira bu seyir kulesinden hem bu parkın bütün bölgelerini, bütün noktalarını görebiliyorsunuz. Hem de İstanbul'un bu bakir kalmış e, noktalarını görebiliyorsunuz değil mi başkanım? Neden bu seyir kulesine gerek duyuldu?
Şimdi içerisinde gezerken bazen fark edemediğimiz güzellikleri de buradan daha farklı bir açıdan görmek için. Örneğin dikkat et.
Şimdi siz bize tanıtın e, e, neler var, neyi görebiliyoruz?
Evet. Her noktadan farklı bir güzelliğin görünür olması.
Bu yeşil örtünün altında insanlar dinleniyor. Hakikaten sabah yürüyüşleri yapıyorlar. Akşam ailece tur atıyorlar. Ve gördüğünüz gibi sadece piknik yeri değil. Çocuklar için oyun alanları, aileler için dinlenme mekanları. Öbür taraftan da internet ortamına bile girilebiliyor.
Evet burada bir de e, kablosuz internet imkanı varmış.
Böylece evet
Örneğin bilgisayarınızı alıp buraya geliyorsunuz.
gelebiliyorsunuz ve burada istediğiniz şekilde her tarafa ulaşma şansını yakalıyorsunuz.
Burada merhabalar.
Teşekkür ederim.
Ee, buraya ilk kez mi çıktınız?
İlk kez çıktım.
Doğrusu ben buraya çıkarken biraz tedirgin oldum.
Daha önce.
Siz korktunuz mu?
Şimdi bende de yükseklik korkusu var ama tesadüf çok güzel. Manzarası çok harika. Başkanımızdan çok Allah razı olsun ellerinden. Yani çok güzel. Yani eski halinden çok çok üstün bir yatırım var. Hakkını veriyor.
Bu yaşam alanının en gözde mekanlarından biri de hobi bahçeleri. Efendim bu hobi bahçelerinde neler yapılıyor?
Şimdi aslında düşünce olarak şöyle ortaya çıktı. Bizim insanımızın önceden memlekette bağlantısı güçlüydü. Ama imkansızlıklar veyahut da orada kalmayan akrabalarından dolayı gidememe sıkıntısı var. O gidemeyenler için böyle hobi bahçeleri düşündük ki onlara 10 metrekare kadar bir alan ve 60-70 metrede bir bahçe olmak üzere 70-80 metrelik bir alanı kendilerine tahsis ediyoruz. Bunu ilk baştan yoğun bir talep aldık. Daha sonra kura çekimiyle buradaki arkadaşlar buraya yerleştiler. Şimdi dikkat ettiyseniz soğandır, patatestir vesairedir. Böyle biber domates ekiyorlar.
Mustafa Bey bu hobi bahçesi size mi ait?
Evet efendim.
Ne ekiyorsunuz? Neler var burada?
Şu anda bahçemizde e, fasulye var, sarımsak var, soğan var, salatalık ekiyoruz. Daha çeşitli nohut ekeceğiz. Daha çeşitli sebzeler ekmeyi düşünüyoruz.
Şimdi bunlar oldukça da büyümeye başladı. Bunları siz mi yetiştirdiniz?
E, mutlaka tabii.
Ee, nasıl bir keyif? Çok güzel bir şey olsa gerek.
Yani günün stresini atmak mühim olan.
Gündemde bugün farklı bir dinlenme alanını ekranlarınıza getirdik. Eğer siz de İstanbul'un gürültüsünden, kentin kalabalığından ve trafiğinden sıkıldıysanız doğayla baş başa bir alan ve tertemiz bir ortam sizi bekliyor. Üstelik İstanbul'a hiç de uzak değil. Gündem yeni konu ve konuklarla karşınızda olacak.